Mutlu etse bile güzellik hep acı verir. Bay bay. Ama pırıltılarla renkler de sana çok yakıştı. Çikolatalı ay çörekleri bana kaldı. Kutlama vakti. Çikolatalı ay çöreği vakti. Benden iyisi yok. Hoşça kal yeni dostum. Herkes büyür. Gerçi sen öldün tabii ama neyse. Bir dakika, geri gelmeyecek mi?
Süper ötesi süperdi. Değil mi? Özür dilerim. Sonunda mutlu etse bile güzellik hep acı verir. Bay bay. Ama parıltılarla renkler de sana çok yakıştı. Hehe, çikolatalar çörekleri de bana kaldı. Benden iyisi yok. Hoşça kal yeni dostum. Herkes büyür. Gerçi sen öldün tabii ama neyse. Bir dakika, geri gelmeyecek mi? Uyku saati. Tam bir şapşal kafalısın. Yakaladım. Pırıltı işte böyle olur. Kimse istemiyorsa büyümek zorunda değil. Belki de zorunda. Ben istemiyorum ama. Şimdi gerçeklik aslında bir... Gün içinde ben Marinette'im. Normal bir hayatı olan normal bir kız. Ama